Alp Ateş kanalına hoş geldiniz. Bugün sokağa çıkma yasağının ikinci günü olan pazar gününde sizlerle güzel bir video, sohbet tadında bir video çekeceğim. E, bugünkü haberleri okuyacağız. Bakalım Türkiye'de neler olmuş, neler olmaya devam ediyor. Bunları inceleyeceğiz. Şimdi haberlerimize başlayalım. İlk haberimize gelelim. Koronavirüse karşı emekli maaşını kaynar suda yıkadı. Çok ilginç. Niye yıkadı? Nasıl yıkadı? Yani ben paraya dokunduktan sonra elimi yıkıyorum. Paraları teker teker yıkamanın pek mantığını görmüyorum ama Samsun Vezirköprü ilçesi Darıçaylan köyünde yaşayan kişi koronavirüse karşı ilginç bir önlem aldı. Emekli maaşını bankadan çeken e, ve eve gelince oğlunu da yanına alarak paraları yıkadı.
E, oğluyla birlikte paraları tek tek sayarak beş yüz T L'yi sobanın üzerindeki kaynar suya atan Y bir süre yıkadı. Ardından e, eşi ile birlikte eşiyle birlikte gelini ısınan paraları mandalla çamaşır ipine astı. Ya tabii yani şimdi şöyle bir şey. Mikrobun paradan bulaşma ihtimali tabii ki yüksek. Onu şey demiyorum ama paraları teker teker yıkamak da çok karlı bir iş değil. Yani iyi yıkamış güzel.
E, umarım bunlar örnek e, olur insanlara. Para yıkamak için demiyorum <laughs> tabii ki, para yıkamayın ama e, hiç olmazsa tedbirlerin alınması gerektiği anlamında bir teşvik edici bir haber olmuş olur. Böyle komik haberler güzel, hoşumuza gidiyor ama e, gerçekten bazı insanlar hiçbir şekilde anlamıyor. Şu an bizim etrafımızda bile görüyoruz yani insanlar illaki sokağa çıkıyor, dışarı çıkıyor, kaçak oradan sağdan soldan çıkıyor. Aslında bu hepimiz için bir tehlike. Buna hepimiz bir dur demeliyiz. Bir şekilde bu virüsün bitmesi gerekiyor ki ben tekrar söylüyorum, Antalya'da yaşıyorum ve Antalya'da turizmle geçinen bir şehir. Burada bu virüs bitmedikten sonra turizmin olma ihtimali yok. Nereden baksanız her otelde ortalama iki yüz kişi çalışıyor. Bu bazen beş yüz kişi oluyor, bazen yüz kişi oluyor. Ortalama iki yüz elli kişi falan çalışıyor otellerde. Burada beş bin on bin tane otel olsa düşünün buradaki istihdamın ne kadar büyük olduğunu ve burada bu virüsün gerçekten durması gerektiğini ve bunun birlikte durdurmamız gerektiğini bu insanların anlaması lazım. Umarım bir gün her şey çok güzel olur. Yasak orada işlemiyor. Sıradaki haberimiz. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Türkiye'de koronavirüsle mücadele kapsamında alınan otuz büyük şehire Zonguldak'a giriş çıkışlar on beş gün süreyle yasaklanırken Ordu'nun Şenbolluk ile Samsun'un Ambartepe mahallelerinde bu yasak işlemiyor. Şimdi neden olduğunu söyleyeceğim size. Çok güzel. İki büyük şehrin sınırı olarak kabul edilen dar yolun bir tarafında haneler Ordu iline kayıtlıyken diğer tarafta Samsunlu vatandaşlar ikamet ediyor. Yani mahallenin bir tarafı Ordu, bir tarafı Samsun. Dolayısıyla bir tarafta işliyor, bir tarafta işlemiyor. İyiymiş, güzelmiş. Yakalansan polise ben Ordu'da oturuyorum dersin. Karadeniz'de örnek e, şehir. Yasak yok ama yine de çıkmamış insanlar. Neresiymiş burası? Hemen bakalım.
Bayburt halkı kent genelinde sokağa çıkma yasağı olmamasına rağmen zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmayarak tüm Türkiye'ye örnek oldu. Çok güzel. Helal olsun. Kentin en işlek caddelerinin dahi boş kaldığı gözlendi. Bayburt'ta yaşayanların yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında yapılan evde kal çağrılarına uyup zorunlu olmadıkça dışarı çıkmadığı gözlendi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılan evde kal çağrılarına uyan Bayburtlular cadde, sokak ve meydanları boş bıraktı. Evet, burada bir sürü fotoğraf da var. Gerçekten bomboş. Helal olsun. Sokağa çıkma yasağı olmamasına rağmen çıkmamışlar. Çok güzel. Ben Karadeniz'e ayrı bir sempati duyuyorum. Askerliğimi Zonguldak'ta yaptım. Acemi Birliği'mi Zonguldak'ta yaptım. Hatta gerçekten çok saf ve çok temiz bir Karadenizli arkadaşımız vardı. Ben yaşım biraz geç gitmiştim ama oradaki arkadaşlar benden biraz daha gençti. Sever sayarlardı da beni. O yüzden onlarla bazen şakalaştığımda çok şey yapmıyorlardı, alınmıyorlardı, biliyorlardı beni. Karadeniz'de bir arkadaşımız vardı Acemi Birliği'mizde. Adını şu an tam hatırlamıyorum. E, tabii irtibatlar orada çok kısa süre kaldığımız için koptu. Su içecekse şişe suyu veririz. Bardağa koyar, şişeden içer. Ayakkabıyı bağlayacaksa merdivene ayakkabıyı koyar. Bağlayacağı ayağını merdivene koyar. Merdivene koymadığı ayakkabıyı bağlar. Gibi gibi çok ters davranışları vardı ama çok sempatik, çok tatlı insanlardı. Bayburt'ta Karadeniz'de olduğu için hatırladım. E, gerçekten e, helal olsun. Sokağa çıkmamışlar. Tebrik ediyoruz onları. Evet, sokağa çıkma yasağından ilginç olaylar dedik ve sıradaki koronavirüs önlemleri kapsamında başlatılan sokağa çıkma yasağı ilginç olayları da beraberinde getirmeye devam ediyor. Talas Belediyesi ekipleri sokağa çıkma yasağı süresince çocuk bezi ve oyuncak talebinden ekmek ve sigaraya kadar birçok taleple karşılaştı. Ya ben şeyi anlamıyorum. Sokağa çıkma yasağı tamam, hadi geç saatte ilan edildi. Hadi son iki saat kaldı. Ekmeği anlarım. İşte çocuk bezinin mamasını anlarım. Gerçekten kalmamıştı son dakika evinde ama yani sadece iki günlük bir sokağa çıkma yasağı abi. Bu internette de görmüşsünüzdür. Instagram'da ve Twitter'da çok dolaşıyor şu an. E, Lupo, işte Coca-Cola. Yani iki gün Lupo'ya mesela, iki gün Coca-Cola'ya mesela hani empati kurmaya çalışıyorum. Empati kurmak hani belki çocuğu hastadır, çok seviyordur falan, hani çocuğunu almıştır diyeceğim ama iki gün olmazsa olmaz mı? Yani oraya çıkmasaydık bunlar olmazsa olmaz mıydı? Çok ilginç. Biz burada haberleri aldığımızda biz çıkmadık dışarı. Biz zaten tedarikliydik. Ekmeğimizi falan kendimiz yapmıştık eşimle birlikte. Yani öyle acil bir şeyimiz de olmadığı için çıkmadık. E, o akşam çıkma gereğini de görmedim açıkçası. Zaten arkadaşlarım aradım. Arkadaşlarım direkt marketlerin önü kuyruk, fırınların önü kuyruk. Dışarı çıkmayın dedi. Çıkma da gereği duymadım açıkçası ama gerçekten çok hani elzem olmadıktan sonra niye çıkıyorsunuz? Yani böyle bilmiyorum, ben çok anlayamıyorum, anlayış <laughs> gösteremiyorum bu konuda. Vatandaşların evde kaldıkları sürece temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla çalışmalarını aralıksız e, sürdüren Talas Belediyesi ekipleri bir yandan sosyal yardım listesinde kayıtlı yardıma muhtaç vatandaşların ekmeklerini evlerine götürürken helal olsun. Bir yandan da kendilerine ulaşan diğer vatandaşların ekmek siparişleri teslim ediyor. Çok güzel. Ben şeyi çok tasvip ettim. Çok güzel yani. altmış beş yaşındaki insanların bu evleri e, yapılan servislerin ihtiyaçlarının alınmalarını falan çok gördük haberleri. Hepimiz gördük. Sizler de gördünüz. Ben gerçekten tasvip ediyorum. Çok güzel. E, Hareketler, hiçbir ülkede yapılmayan hareketler. Helal olsun yani, bunlar güzel haberler. Evde kaldığımız bu günlerde arkadaşlar gerçekten canınız çok sıkılabilir. Çocuklarınızın canı sıkılabilir ama evde kalın. Lütfen ama lütfen evde kalın. Evde kalmaya özen gösterin. Sağlıkla kalın. Türkiye'deki haberlerden şimdilik bu kadar. İlginç ve güzel haberler de var. Ee, özellikle bugün dinlediğim bir tane haberlerden bir tanesi, bu kadar sokağa çıkma yasağı var ve araç trafiği yokken birbiriyle kaza yapan iki tane ekmek arabası. Geçmiş olsun diyoruz onlara da, tebrik ediyorum. Yani bomboş sokakta iki arabanın nasıl birbiriyle kaza <laughs> yapacağıyla ilgili düşünüyorum da şu an gerçekten tebrik ediyorum onları. Yani bomboş yolda iki arabanın birbiriyle çarpışması kadar ironik, gülsem mi ağlasam mı? Kimi çağıracaksın? O da ayrı bir konu da, ekmek arabası sonuçta. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalmayı da ihmal etmeyin. Evde kalın, hayatta kalın. Ve e, kanalıma eğer abone değilseniz e, Alp Ateş kanalına abone olun ve zili açmayı da ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.